Selam.
Selam.
Bugün Google'un YouTube ofisine davetliyiz. Eşimle birlikte geldik. Güzel bir etkinlik olacak. Siz de bizimle birlikte etkinliğe davetlisiniz.
Hayır, dün gördüm seni, şey yapacağım.
Bakıyorum filtre kahveciler hemen kendini gösteriyor. Evet, şimdi toplantı başlayacak birazdan. Biz biraz acıkmıştık, o yüzden çay, simit.
İnsanlar burada çay kahve içiyor. Ben deniyorum. Ciddi söylüyorum. Mesela izlenmem.
Evet, şimdi molaya çıktık. Tabii Mahmut Bey yine her zamanki gibi çok çalışıyor.
Ne yapalım? İşimiz burada.
Paraları kazanıyor. Ben de yiyorum çatır çatır. Şimdi Meryem Can gelecek. Biraz da onu dinleyeceğiz. O şekilde.
Moments later.
Of, nerede bu Cansu ya?
Selam.
Cansu!
Ne haber arkadaşlar, nasılsınız?
Cansular bir arada. Aradan da dilek de tutabilirsiniz bu arada. Açayım ben size.
O zaman şu anki dileğim, ben 1 milyon olmak istiyorum.
Cansu 1 milyonun yolunda. Onu takip etmeyi unutmayın.
Çok az kaldı.
Adresi buraya ekliyorum. Bay bay. Arkadaşlar şimdi size kimi göstereceğim bakın. Selam. Gözde'yi çok eskiden beri tanıyorum. Eğer onu tanımıyorsanız mutlaka takip edin. Ki zaten bilmeyen yoktur benim fıstığımı.
Beğeninizi ve devam et arkadaşlar.
10 milyona ulaşacak Gözde yakında.
Ya benim YouTube'a başlama hikayem aslında biraz ilginç. Çünkü ben YouTube'a başlamaya metrobüste karar verdim Kaan. <laughs> Çünkü o dönemlerde bir günde toplam 4 saatlik bir metrobüs yolculuğu yapıyordum. 2 saat git, 2 saat gel. Ve hiç sevmediğim bir bölümde okuyordum.
Ve o metrobüs yolculukları sırasında düşünmeye çok fazla vaktim oluyordu. Düşünmekten arta kalan zamanlarda da hep YouTube izliyordum. Ve hani yabancı YouTuber'lar arasından gerçekten çok sevdiğim, kendi yakın arkadaşım gibi gördüğüm YouTuber'lar vardı. Bir gün artık ben de okulun yaz tatilinde gözümü kararttım ve ne en yakın arkadaşlarıma haber verdim, ne anneme babama haber verdim. İlk videomu cep telefonumun kamerasıyla çektim ve YouTube'da paylaştım. Hatta annem ve babam galiba 1 milyon olduğumda haberdar oldular. <laughs> Gerçekten.
Evet, şimdi ofisten çıktık. Toplantımız bitti. Yemek yedik, karnımızı doyurduk. Biraz mayıştık böyle. <laughs> Şimdi tatlı niyetine seni yiyeceğim.
Öyle mi?
Evet. Ondan sonra gezeceğiz işte biraz şöyle dışarıda. Kanyona geldik. Güzel bir gündü. Nasıl döneceğiz diye düşünüyoruz. Trafik var şu an. O yüzden biraz geç döneceğiz.
Later.
<laughs> Kahve içmek için karar veremedik. Nereye oturacağız? Söyle. Söyle. <laughs>
Çok kararsız.
Aa, çok güzel yermiş burası.
Just then.
Evet, AVM turumuzda.
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa gidin.
Bu Siri miydi aşkım?
Google Maps'te.
İlk baş Google Maps konuşacakmış. Neyse. AVM turumuzu da bitirdik. Şimdi tıpış tıpış evimize geri dönüyoruz. Kahvelerimizi de aldık. İçerek. Şöyle. Şu anlık yolumuz açık. Bakalım yol bize neler gösterecek. Sizleri seviyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizim bir günümüz böyleydi. İnşallah ileride daha güzel etkinliklerle sizlerle birlikte gideceğiz. Siz de benim yanımda izliyormuş gibi olacaksınız. Yeni içerikler için beğenmeyi, abone olmayı ve destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Place my feet on the top of the hill. Enjoy myself.